Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere benim için 2024 yılında şu ana kadar performansıyla çok büyük bir hayal kırıklığı yaratan bir temettü ETF'inden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu temettü ETF'imizin ismi JEPI ETF'i. Kendisi 2023'ün özellikle sonundan itibaren ve 2024'ün şu anına kadar inanılmaz derecede büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için performansıyla. Şimdi neden böyle oldu? Bunlara bir değinmek istiyorum sizinle arkadaşlar. Beraber ondan sonra üzerinden gidelim. Bu ETF'te ne yanlış oldu, ne iyi oldu diye. Çünkü kendisi ben ilk opsiyon satan ETF'lere yatırım yapmaya başladığımda yıldızlardan biriydi. Her performansıyla böyle S&P 500'ün üzerinde getiriler sağlayan çok güçlü bir ETF'ti. Fakat ne zaman işler tersine döndü, beklentimin çok çok altında kaldı. Bunların hepsine birazdan değineceğim arkadaşlar. Şimdi aslında kanalda JEPI ve onun kardeşi JEPQ'nun videoları mevcut. Onların incelemelerini çektim. Hatta kanalın ilk videolarından arkadaşlar. Şöyle kanaldaki videolar kısmına gelirseniz şöyle en aşağılarda Dünya Devi Banka'dan iki temettü fonu kapak fotoğraflı bir video var. JEPI ve JEPQ'nun incelemesi burada mevcut. Bunun detaylarını gidip arkadaşlar bu videodan izleyebilirsiniz. Şimdi fakat ben yine hatırlatma amacıyla ve yeni kanala yeni katılan kişilere şöyle kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. JEPI ETF'i bir opsiyon satışı yapan ve opsiyon satışıyla gelir elde eden, bunu da yatırımcılarına dağıtan bir ETF. Bu tarz ETF'lerden çok sık sık bahsediyorum kanalda. Bu da onlardan birisi arkadaşlar. Şimdi şöyle hızlıca bir özelliklerine bakacak olursak, kendisi o videoyu ben çektiğimde 13-14 milyar dolarlık varlık yönetiyordu. Şu anda kendisi arkadaşlar 34 milyar dolarlık varlık yönetir duruma gelmiş. Yani dediğim gibi o popülaritesi o zamanlarda çok büyük bir para girişi sağladı bu ETF'e. Şu anda 34 milyar dolara yakın bir varlık yönetiyorlar ETF'in içerisinde. Ve temettü ödemesi de şurada bakarsanız 30 günlük, daha doğrusu 12 aylık yuvarlanarak gelen temettü verimi de %7,5 olduğunu göreceksiniz. İlk videoyu çektiğimde, inceleme videosunu çektiğimde bu oran %10'lara yakındı. Şimdi bir gelin arkadaşlar bunun bir stratejisine bakalım öncelikli olarak. Bu ETF ne yapıyormuş? Yine ETF'in kendi sayfasından prospektüsünü indirdim. İlaç gibi girip okuyabiliyorsunuz. Bütün stratejilerini yazıyorlar. Şimdi şurada arkadaşlar fonun direkt main investment strateji istiyor. Yani ana yatırım stratejileri nelermiş? Birinci olarak demiş ki creating an actively managed portfolio diyor. Yani biz aktif bir şekilde yönetiyoruz bu portfolyoyu diyor. Aferin, çok iyi halt ediyorsunuz açık konuşmak gerekirse. Şimdi bu kanalda son zamanlarda çok fazla yeni çıkan opsiyon satan ETF'lerden bahsettim arkadaşlar. Onların çoğunda neyi görüyorsunuz? Endeks yatırımı yaptıklarını, endeksin içerisindeki gidiyorlar. 300, 400, 500 neyse onlara yatırım yapıyorlar. Fakat burada bir hisse seçimi var arkadaşlar. Şimdi her zaman duyuyorsunuz işte portfolyonuzun yönetimini Uzmanlara bırakın, profesyonellere bırakın, işte fon alın falan filan. Tamam, doğru, uğraşacak vaktiniz yoksa, bilginiz yoksa sizden daha eğitimli olan kişilere tabii ki paranızı emanet edebilirsiniz. Fakat şunu da hiçbir zaman unutmayın. O kişiler de arkadaşlar piyasada ne olacağı hakkında en ufak bir fikir sahibi değiller. O yüzden çok da güvenmeyin. Yine siz kendinizi eğitmeye çalışın. Biraz daha bilgili kararlar vermeye çalışın. Devam edelim. Böyle JEPI fon yönetimine giydirdikten sonra şimdi aktif bir şekilde hisse seçtiklerini söylüyor. Bir de arkadaşlar şurada diyor ki Equity Linked Notes denen bir şey var. Bakın, Equity Linked Notes. Şimdi ELN diye geçiyor bunlar. Bunlar arkadaşlar iki farklı grubun el ele sıkışmasıyla ortaya çıkarılan bir alışveriş gibi düşünebilirsiniz. Nasıl mesela böyle bir ETF var değil mi? Bu ETF gidiyor bir şeylere yatırım yapıyor. Bu halka açık bir şekilde görüyorsunuz yatırımlarını. Gidip alıyorsunuz mesela kafanıza yatarsa. ELN'lerde de arkadaşlar böyle bir durum söz konusu. İki kişi oturuyor. Bu banka olabiliyor, aracı kurum olabiliyor, bir broker olabiliyor, her şey olabiliyor. Oturuyorlar, anlaşıyorlar ve bir şey çıkarıyorlar kendi aralarında. Bir, ne derler yani sentetik bir sözleşme gibi düşünebilirsiniz. Sentetik bir varlık çıkıyor ortaya. Ve bu ELN'leri kullanarak da opsiyon satışı yapıyoruz diyor biz. Yani nedir? Yükselmiş opsiyonu satıyoruz diyor. Tamam, şimdi bütün şey bundan ibaret. Şimdi gelin stratejisi zaten bildiğimiz tanıdık bir strateji. Bir de gelin ne tarz hisselere yatırım yapıyorlarmış ona bakalım arkadaşlar. Ben şeyi indirdim. Kendi web sitesinden indirebilirsiniz siz de. Portfolyo kısmından girip bütün varlıkları görebiliyorsunuz. Şimdi gitmişler mesela Amazon'a yatırım yapmışlar. Ne kadar? %1.73'lük portfolyonun %1.73'ü Amazon'daymış. Sonra Microsoft, Meta var. Sonra TT diye bir şirket. Ondan sonra PGR diye Progressive Corporation diye bir şey geliyor. Sonra Google, Intuit gibi daha böyle tanıdık isimler mevcut arkadaşlar. Mastercard falan filan böyle gidiyor. Kısacası S&P 500'ün içerisinde işlem gören devler de var. Bunun yanında daha da böyle hani gözlerden uzakta kalmış hisseler de var. Bizim için bunlar çok önemli değil. Bizim için arkadaşlar opsiyonun satışı yapıldığı fiyatlar önemli. Şimdi aşağıya doğru indiğimizde o ELN'lere geliyoruz. Equity Linked Notes'lara. Şimdi baktığınızda bunun sadece SPX20, SPX19 diye isimlendirildiğini görüyorsunuz. Hiçbir detayı paylaşmıyor. JP Morgan, JEPI ve ya da JEPQ da aynı şekilde. Bu şeyin ne derler? Bu portfolyonun içerisinde bu Equity Linked Notes'un detaylarını göremiyorsunuz. Bunu paylaşmıyorlar. Bunu gizli tutuyorlar arkadaşlar. Şimdi o zamanki videoyu ben çektiğimde o zamanlar demiştim ki portfolyonun sadece %10'u ile 15'lik bir kısmı bu Equity Linked Note'larıyla şey yapmış, opsiyon satılmış durumda. O yüzden biraz risksiz görmüştüm. Yani çok da büyük bir şey gelmemişti gözüme benim. Zaten portfolyonun böyle %10'u ile %15 ile opsiyon satıyorsanız siz o kadar yüksek temettü geliri elde edemez bu ETF. Onu da ne yapıyor? Kaldıraçlı işlem yaparak arkadaşlar o Temettü verimini arttırıyorlar. Şimdi bunlar da tabii ki bu Equity Linked Note'ların içerisinde de muhtemelen kaldıraçlı ETF, yani kaldıraçlı işlemler var. Fakat yine oran dediğim gibi %10 ile %15 arasında değişiyor. Şöyle şunları topladığınızda. Şimdi geri dönüyoruz. Neden performans hayal kırıklığı, ona değinelim. Aslında tabii ki hayal kırıklığı tarzı şeyler biraz göreceli kavramlar arkadaşlar. Kime göre neye göre diyebilirsiniz. Bu performanstan memnun olan çok da fazla insan var. Birazdan değineceğim niye olduğuna. Şimdi ilk başta bir hikayeyi daha iyi anlayabilmek için bunun bir 3 yıllık geçmişine gidiyorum ben. Çünkü bu da aslında çok da eski bir şey sayılmaz arkadaşlar. ETF sayılmaz bu JEPI. 3 yıllık geçmişine gittiğimizde bakın şurası 2022 yılları. Yeşille gösterdiği şey JEPI ETF'inin performansı. XYLD bu da arkadaşlar Global X'e ait bir ETF. Ben ilk opsiyon ETF'leri almaya başladığımda, opsiyon satan ETF'leri meydan bunlara aitti. XYLD, QYLD, RYLD, onun türevleri çok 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 az sayıda farklı oyuncu vardı. Ve bu tarz yatırım yapmak isteyen insanlar da hep bu tarz ETF'lere yöneliyorlardı. Bu XYLD, QYLD gibi ETF'lere. Onların bir problemi ne? Onlar opsiyonu endeksin o anki fiyatından satıyorlar ve bütün yukarı yönlü hareketten yararlanamıyorlar. O hareketi kaçırıyorlar. Öyle bir dezavantajları var. Fakat ödedikleri temettü tabii ki çok çok yüksek. Toplam dönüşlere baktığımızda bu toplam dönüşler fiyat değil arkadaşlar. Total return. Yani bunun içerisine temettüler dahil. Dediğim gibi JEPI 2022'nin 22 yılının yıldızı. Hem XYLD'yi geçiyor. O da o zamanlar çok meşhur bir ETF. Ve S&P 500'ü de geçmiş durumda. Şimdi bu performansa bakarak tabii ki diyorsunuz ki ya JEPI ne kadar güzel performans gösteriyor. Ondan sonra arkadaşlar ne zaman işler tersine dönmeye başlıyor? Tekrardan o yükseliş dönemi geliyor 2023'ün sonlarından itibaren. O zamanki performansa baktığımızda da bu yeşille gördüğümüz JEPI'nin performansının çok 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 diğerlerinin altında kaldığını görüyoruz. Şimdi bunu tabii ki daha net görebilmek için şimdi burada bazı yeni ETF'ler ekledim ben. Bali gibi, işte ondan sonra GPX gibi. Bu ETF'leri arkadaşlar daha henüz çok yeniler. O yüzden 2024'ün başından itibaren bakacağız performansa. O zamanki bu düşük JEPI'nin düşük performansını, hayal kırıklığını daha net göreceksiniz. Şimdi S&P 500 tabii ki bull markette, yükselen markette opsiyon satan, yükseliş opsiyonu satan ETF'ler her zaman dezavantajlı durumdadır. Neden? O yükselişten faydalanamazlar. Fakat size yine nakit akışını sağlar. O temettüyü almaya devam edersiniz. Belki temettüyü gider harcarsınız. Kendi ETF'ten tekrar almaya devam edersiniz. Ya da başka şekillerde değerlendirirsiniz. O artık size kalmış kişisel bir tercih o. Şimdi baktığınızda arkadaşlar Burada tabii ki o yükseliş döneminin en karlı çıkanı S&P 500, çünkü üst taraftan kazançlar limitli değil. Ondan sonra arkadaşlar JEPI'nin performansına baktığımızda %6, yani JEPI XYLD'den bile kötü performans göstermiş. Bakın burası çok yani önemli bir detay. Çünkü XYLD dediğim gibi opsiyonu endeksin o anki fiyatından satıyor. Bütün yükselişi kaçırıyor bir nevi. Onun çalışma mekanizması öyle. Onu seven insanlar da var. 60-70 yaşına gelmiş insanların artık para büyütme gibi dertleri yok. Onların daha çok işte emeklilikte para getirme dertleri var. Bu temettüleri alıyorlar, mutlu şekilde takılıyorlar. Şimdi JEPI'nin bu yani XYLD'nin bile altında kalan performansı tam bir hayal kırıklığı benim için. Çünkü demek ki ben buradan şunu anlıyorum. O yapmış oldukları kaldıraçlı işlemlerde, bu seçtikleri hisselerde büyük çuvallamışlar. Çünkü o şeyin detayını göremediğimiz için muhtemelen kaldıraçlı bir şekilde hep böyle endeksin olduğu fiyattan satmışlar. Sattıklarını düşünüyorum ben kendim. Tabii ki farklı da olabilir. Sonuçta paylaşmıyorlar açık bir şekilde. Gördüğünüzde böyle inanılmaz kötü bir performansı var. Yani 2024'ün başından bu zamana bir şeydeyiz yine, durmadan yükselen, her gün yeni zirvelerin geldiği bir piyasanın içerisindeyiz. JEPI 5.9'luk performansıyla yani böyle içler acısı halde şu anda. Onun haricinde baktığınızda daha yeni olanlar mesela Bali var. Bali henüz çok yeni bir ETF. Bali'de bir hisse seçimi yok. Kademeli opsiyon satışı var. İncelemesini çektim arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Daha çok böyle sistematik gibi, herhangi bir seçim falan yok. Daha çok sistematik çalışıyorlar. GPX da keza aynı şekilde. O da böyle endeksin çoğuna işlem çoğunluğunu almış gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi incelemeleri mevcut. Şimdi bu JEPI'nin performansı tam bir hayal kırıklığı. Temettüler dahil halde. Neden? Şimdi ben kendi kişisel beklentim, ben buna yatırım yaparken tabii ki bunun S&P 500 gibi yükselmesini beklemiyordum. Fakat benim amacım şuydu. Bana düzenli bir şekilde bu para getirsin. Bana bu temettüleri ödesin. Ben hem buradaki sayıları arttırayım hem de o almış olduğum temettüyü gideyim farklı şekillerde değerlendireyim. Daha farklı hisseler alabileyim. Ne bileyim 2 aylık temettüyü biriktireyim. Mesela cirosu bile olmayan ya tutarsa tarzı yatırımlar yapabileyim. Ya da mesela kendi emekliliğim için hazırlayayım bunu, pozisyonumu hazırlayayım gibi düşünüyordum ben arkadaşlar. Mesela bugün Twitter hesabında da paylaştım. Bu toplu işten çıkarmalar vardı Amerika'da devam eden uzun süredir. Şimdi onlar bizim yaşadığımız yere de gelmeye başladı. Böyle duyuyoruz işte oradan buradan sektörden insanlar çıkartılıyor. Ben buna karşı bir tedbir olarak bu tarz ETF'lere yatırım yapıyordum. Ha, ne olur şimdi yani kovulursam ya aç kalmam herhalde diye düşünüyorum. Şimdi o yüzden öyle bir amacım vardı benim.
Tabii ki bu demek değil ki bütün parayı da gidip bu tarz ETF'lere gömün gibi bir şeyiniz olmasın. Büyümeyi de kaçırmayın arkadaşlar. Kimse, yani çok az kişi bekliyordu 2024 yılında böyle bir borsa yükselişi. Herkes işte yok ama resesyon geldi. Hala da aynı muhabbetler devam ediyor. Kimse geleceği bilemez arkadaşlar. O yüzden olası bir büyümeyi de kaçırmamak için yatırımlarınızı çeşitlendirmeyi unutmayın. Şimdi JEPI'nin bu hem fiyat hareketi hem de temettü ödeme hareketi, ikisi beraber topladığınızda sadece %6'lık bir getiri sağlamış durumda. JEPI ETF'i tam bir hayal kırıklığı performans olarak. Daha yeni Bali, GPX gibi ya da S&P 500'ün kendisi gibi şeyler çok çok daha iyi performans getirmişler. Şimdi bu kadar performansı düşük. Peki temettü ödemeleri nasıl gidiyor dersek arkadaşlar, orada da tam bir hayal kırıklığı var. Snowball Analytics'e girdiğinizde şunu görüyorsunuz. Ödemeler burada hepsi yazıyor arkadaşlar. Şimdi en son ay 33 cent ödemiş hisse başına. Şimdi bu tarz opsiyon satan ETF'lerde altında tutmuş olduğu varlıkların değeri arttıkça arkadaşlar, bunlar hem daha fazla para girdisi oluyor tabii ki, doğal olarak fiyatları artıyor. Bir de onun yanında endeks de yükseldiği için endeksten almış oldukları, opsiyon satışından almış oldukları premium deniyor onlara. Premiumlar da artıyor. Yani diğer bir deyişle bunların ödediği, teorik olarak bunların ödediği temettünün de artmasını beklersiniz, endeks yükseliyorsa. Şimdi burada öyle bir durum da söz konusu değil. Baktığınızda 33-40, işte böyle 30-35 cent arasında değişiyor temettü ödemeleri. Yıllık baza baktığınızda arkadaşlar, dediğim gibi 2022'de yıldızıydı. 6.24 dolar ödemiş. 2023'te 4.76, 2024'te şu ana kadar 2.39 dolar ödemiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kısa bir hesap yapmak istiyorum sizlerle. Şimdi ortalama olarak ödediği temettüyü 0.33 alırsak daha 5 ay kadar daha temettü alacağız. 0.33 çarpı 5 dersek 1.65 dolarda ortalama olarak bir temettü ödeyecek. Şimdi şu an ne kadar ödedi? 2.39. Şimdi buna 2.39 eklediğinizde ne yapıyor? 4.04 yapıyor. Yani 2023'ün de altında temettü ödeyecek. Yani tam bir hayal kırıklığı bir performans. Ne yapacağız şimdi, piyasanın S&P 500'ün çakılmasını mı bekleyeceğiz bunu tekrar yıldızı parlasın diye? Vallahi yani bilmiyorum, açıkçası biraz üzdü beni. Şimdi dediğim gibi şu noktaya tekrar değineceğim. Bu kime göre neye göre hayal kırıklığı diyebilirsiniz. Şimdi şuradan Select Metrics'e arkadaşlar toplam dönüşler değil de fiyat dönüşünü yazacak olursak şimdi şunu göreceksiniz. Şuradan update chart diyeyim. Yıllık bazda baktığınızda arkadaşlar JEPI'nin fiyatı %2.29 artmış. Bunun yanında da %8'e yakın bir temettü ödemesi yapıyor değil mi? Bazı kişiler diyorlar ki buna işte internette okuduğunuzda, araştırdığınızda fiyat hemen hemen sabit kalıyor. Ben de işte %8 temettümü alıyorum diyor. Bana biraz ne bileyim yani fakir tesellisi gibi geldi, böyle züğürt tesellisi gibi geldi.
Yani bunu yapan başka ETF'ler de var sana düzenli %8'e yakın temettü ödeyen ve fiyatın yükselişinden de kazanıyorsun. İki taraftan kazanıyorsun. O yüzden JEPI tam bir hayal kırıklığı şu anda benim için. Ben ne yapıyorum? Ben dediğim gibi çok fazla çeşitli ETF'ler var bende. Zaten sık sık paylaşıyorum. Şunu aldım, bunu aldım yeni diye. JEPI'de arkadaşlar ben damlama özelliği var. DRIP deniyor. Dividend Reinvestment Plan diye. Benim kullandığım aracı kurumda Interactive Brokers'ta. O DRIP'i açtım ben JEPI için. Ne anlama geliyor DRIP? Almış olduğu, JEPI'den almış olduğu temettüyle tekrar JEPI hissesi satın alıyor. Böyle 1-2 sene daha oradaki sayıyı arttırmayı hedefliyorum. Kafamda bir rakam var. O rakama geldiğimde kapatacağım o şeyi. Temettüleri farklı alanlarda kullanacağım. Tabii ki kendiniz de siz de gidip elle de yapabilirsiniz bunu. İlla otomatik olmasına gerek yok. Öyle bir özellik var diye bahsettim ben sadece. Dediğim gibi artık JEPI kısmı en azından benim için JEPI'ye kendim ekleme kısmı bitti. Belki temettülerle kendi kendine arttırması için birkaç yıl daha zaman vereceğim JEPI'ye. Ondan sonra kendisi benim temettü ödeyen, yüksek temettü ödeyen portfolyomun bir parçası olarak devam edecek. Satmayı düşünmüyorum. Hala da kârdayım. Temettüler ve şeyler, fiyat hareketleri eklendiğinde, fiyat artışı eklendiğinde. Fakat sadece beklentimin altında bir performans. Daha iyisini beklerdim. JEPQ yine JEPI ile hemen hemen aynı çalışan bir ETF. Fakat JEPQ yaldır yaldır gidiyor yani. Gayet güzel. Ona da belki 2024'ün yıldızı diye ayrı bir videoda paylaşırım arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bir beğen tuşuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.